Sevgili arkadaşlar merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi gündemi değerlendireceğiz. İnsanlarda inanılmaz bir panik var. Yani video için araştırma yapıyordum. Twitter'dı, oraydı, buraydı falan derken herkesin inanılmaz derecede panik olduğunu görüyorum. Ama bu kadar fazla panik ve korkuya gerek var mı? Ondan emin değilim. Yani hatırlarsanız bu yirmi iki Eylül'deki F E D toplantısını bundan bir hafta on gün önce söylüyorduk arkadaşlar. Yani bu tarihte F E D toplantısı var ve F E D toplantısından önce piyasa manipüle olabilir. Yukarı aşağı sert dalgalanmalar görebiliriz. Ve ben gene benzer bir şey olduğunu düşünüyorum. E, hatta diğerkilerle kıyasladığımız zaman bence daha beterlerini de gördük geçmiş tarihlerde, ama bu sefer e, çok aşırı bir panik var. Tabii işte Çin tarafından haberler var. Yok Evergrande'ydi bilmem neydi falan. Ama ben bu kadar korkuyu biraz e, abartı buldum açıkçası. Doğruyu söylemek gerekirse çok fazla haber kısmını takip etmiyorum işin. Haberlerde e, piyasaya ne düştü, ne geldi, ne gitti bunları çok fazla takip etmiyorum. Ama şöyle bir bildiğim var arkadaşlar. Siz zaten bir haberi e, haber kaynaklarından okuyorsanız o zaten fiyatlanmıştır, fiyata yansımıştır yani. Aklınızda bulunsun, piyasa bir haberi fiyatlarken kötüyü fiyatlıyorsa en kötüyü fiyatlar, en kötüye göre fiyatlar, en kötü senaryoya göre fiyatlar. İyiyi fiyatlıyorsa da arkadaşlar en iyi senaryoya göre fiyatlar. Yani siz bir haberi okuduktan sonra e, kafanızda o, o haberle alakalı kurduğunuz senaryoların hepsi, emin olun o haber piyasaya düştükten sonra piyasa tarafından fiyatlanır. E, ben bu zamana kadar böyle gördüm diyebilirim. Şimdi gelelim işin teknik olayına arkadaşlar. E, dün gece gene bir operasyon gelmiş diyebiliriz. Bakın burada aşağıya doğru e, iğnesi uzanan uzun bir mum görüyorsunuz. Ve burada Bitcoin'i kırk bin dolarlar civarına kadar düşürmüşler. Ama şu anda günlüğe baktığımız zaman da böyle aşağıya doğru iğnesi uzun güzel bir mum gözüküyor diyebiliriz. Ama dört saatlik bazda şu anda hala biz Bitcoin adına kendimizi R S I'da aşırı satım bölgesinden çıkaramadık. Şu anda yukarı yönlü hareketlerde otuz bin noktasının direnç olarak karşımıza çıktığını görüyorsunuz. Ve bu noktaya dün de değinmiştim. Burada R S I, R S I'da aşırı satım bölgesinde kalması demek Bitcoin'in hala kapanış babında dip yapma potansiyeli olduğunu gösteriyor bize. Burada Bitcoin'de R S I'da saatlik bazlarda otuz binin üstünde bir yerleşme biraz daha ortamın sakinleştiğini söyleyecek bize. Şu anda bu sinyal hala gelmiş durumda değil arkadaşlar. Ama günlük baza baktığımız zaman burada oluşan bugünkü mumla gelecek olan, bugün gelecek olan kapanışla oluşacak mum şu anda güzel gözüküyor. Tabi buradaki mumun kapanışı gece üçte gelecek. üçte buradaki görüntü nasıl olur bilmiyorum ama benzer civarlarda olma ihtimalini yüksek buluyorum. Yarın da zaten toplantı var arkadaşlar. Toplantı sonrasında ben piyasanın kendisini toparlamaya başlayacağını düşünüyorum.
Buna da uzun zamandan beri değiniyorum arkadaşlar. Dolar endeksine baktığımız zaman dolar endeksinde son durum nedir derseniz, dolar endeksinde arkadaşlar dört saatlik bazda şurada bir geri çekilme geldi. Ve şu anda yukarı yönlü hareketlerde gerçi çok ciddi bir hareket gelmedi. Burada bir tane yeşil mum oluştu. Ama artık buradan yukarı yönlü hareketler gelse bile ben şahsen yetmiş bin noktasına bir takılma bekliyorum. Ee, şu anda dolar endeksi adına beklentim bu şekilde. Yarın bizim için çok önemli. E, muhtemelen e, toplantıdan sonra bir düşüş görebiliriz dolar endeksinde ve bununla birlikte piyasa kendisini toparlar diye düşünüyorum. Zaten toplantıyla alakalı şu anda fiyatlanan fiyatlandı. Ama şu anda dolar endeksinde beklentim bu şekilde, yani dört saatlik bazda kendimizi aşırı alım bölgesinden çıkardık. Artık dört saatlik bazda benzer bir durumunda Bitcoin'de olmasını bekleyeceğiz. Onun dışında dominansa baktığımız zaman son Bitcoin hareketlerinde geri çekilmeler oldu ama dominansta ciddi bir artış yok. Bu da bence bir nebze de olsa sevindirici bir durum. Eğer ki piyasayı böyle çok ciddi manada ezmek isteselerdi dominansta ciddi bir çıkış görebilirdik. Ama şu anda baktığımız zaman dominans verisinde Bitcoin'de çok ciddi bir düşüş olmasına rağmen dominansta çok ciddi bir artış bence olmadı. Bunu da ben şahsen bir tık olumlu karşıladım. Onun dışında buradan Tether'in dominansına geçtiğimiz zaman dün hatırlarsanız burada bulutun alt noktasına değdiğimizi ve buranın ciddi bir direnç noktası olduğunu konuşuyorduk. Daha da yukarıya doğru hareket geldi. Ama şu anda günlük baza baktığımız zaman bu gelen hareket iğneli bir şekilde geldi. Yani bunun biz kapanışını, kapanışını görmedik. Hatta böyle bir mum kapatırsa buradaki direnç noktasından aşağıya doğru ilerleyen günlerde yönünü aşağıya çevirme ihtimali de yüksek bence. Yarın her şey belli olacak arkadaşlar. Benim kendi kişisel görüşüm de e, yarın özellikle toplantıdan sonra veya toplantıya yakın saatlerde bilmiyorum, bir toparlanma olacağı yönünde arkadaşlar. Şu anda Tether'in dominansında durum bu şekilde. E, benzeri de Bitcoin'in günlük bazında mevcut. Şu anda günlük bazda Bitcoin'in e, bugün oluşturacağı mumu da e, ben şahsen güzel buldum. Şu anda genel olarak piyasada açıkçası gördüklerim bu şekilde. Tabi yorumlara baktığım zaman e, sitem eden arkadaşlar da var. İşte bu düşüşle alakalı bizi uyarmadın diyenler var. Ama arkadaşlar bundan bir hafta on gün öncesinde ben yirmi iki Eylül tarihini size söylemiştim yani. O zaman F E D toplantısı olduğunu, F E D toplantısı öncesinde de piyasanın genelde manipüle olduğunu, yukarı aşağı sert hareketler görebileceğimizi, bunları ben bir hafta on gün öncesinden sizlere söyledim. Bu tarihi vererek söyledim. Ben sana bu bilgiyi verdikten sonra riski yönetmek sana kalıyor. Çünkü şöyle bir durum var. Yani benim buraya bağladığım paraya yüklediğim riskle senin buraya bağladığın paraya yüklediğin risk aynı değil. O yüzden ben böyle durumlarda nakite geçmiyorum. Ama sen kendi riskine göre stratejini ayarlayacaksın. Şimdilik piyasada gördüklerim ve izlediklerim bu şekilde arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.